Kan şekerimizi dengede tutmak için neler yapabiliriz? Kahvaltı, daha doğrusu günün ilk öğünü çok önemli. Çünkü güne düşük karbonhidratlı, protein ve sağlıklı yağlar içeren bir öğünle başladığınızda insülin kalibrasyonu oluyor. Öğünlerdeki besin sıralaması da çok önemli. Önce lifli gıdalar, proteinler ve sağlıklı yağlar olduğunda yine insülin daha usul usul salgılanıyor. En son karbonhidratları bırakmak lazım. Tokluk kan şekerini dengelemenin bir yolu da öğün sonrasında hafif yürüyüşler, egzersiz. Yemekten sonra hafif yürüyüşler de faydalı olacaktır. Ayrıca ne yediğiniz kadar nasıl yediğiniz de önemli. Acele etmeden, dikkat dağıtıcılar olmadan televizyon, telefon, kitap vesaire. Bolca çiğneyerek ve sindirime ağızda başlayarak yemek hem iştahı hem de şekeri dengeliyor. Sağlıklı yaşamın olmazsa olmazlarından biri de biliyorsunuz ki uyku ve stres yönetimi. Günde yedi dokuz saat güzel, verimli bir uyku ve nefes egzersizleri kan şekerinin kontrolünü destekler.